Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube videomun konusu ev tipi lazer epilasyon cihazları. Bunlar gerçekten işe yarıyor mu yoksa oyalıyor mu? Özellikle TikTok ve Instagram reklamlarında sıkça görüyorsunuzdur. İşte evde lazer keyfi, kalıcı sonuç gibi birçok yorum ve reklam önünüze illaki düşmüştür. Gerçekten öyle mi? Bakalım işin aslı neymiş? Bu YouTube videomda hepsini detaylıca konuşalım. Öncelikli olarak ev tipi lazer epilasyon cihazlarının I P L teknolojisini kullandığını söyleyerek başlamak istiyorum. I P L dediğimiz şey aslında yoğunlaştırılmış bir ışık teknolojisi. Yani I P L lazer değil ama lazerle alakalı bir şey diyebiliriz. Sadece birebir aynı şey demek değil. Şimdi bu I P L gönderdiği ışıklar sayesinde kıl köklerini uyutuyor ve kılların dinlenme fazına geçmesine sebep oluyor. Böylelikle ne oluyor? Kıllarınız daha geç çıkmaya başlıyor. Bu ev tipi I P L cihazları düzenli ve çok uzun süreli kullanımdan sonra yüzde elli ila yetmiş arasında kılları azalttığı bilimsel olarak da gösterilmiş. Yalnız şöyle ufak bir nokta var. Ne yapıyordu bunlar? Kılları uyutuyordu. Düzenli kullanılmadığı zaman ya da I P L yapmayı bıraktınız, ortalama son atıştan iki dört ay sonra kıllar yeniden çıkıyor. O yüzden en önemli püf nokta bu cihazları aldıktan sonra düzenli kullanmanız. Yeri gelmişken değinmek istiyorum. Biz bu cihazları ayva tüyleriniz için, özellikle yüz, boyun, degajedeki ayva tüyleriniz için, ince tüyler için kullanmanızı önermiyoruz. Çünkü bu tarz kıl tiplerinde kullanımında bir artış riskine sebep olabiliyor. Yani bu sistemler ince kılları görmüyor. Hangi kılları görür, kimler için uygun birazdan detaylıca değineceğim. Diğer bir önemli konu ise I P L'lerle entegre bir soğutma sistemi olmadığı için yanık riski oluşmaması açısından cihazları dikkatli kullanmak gerekiyor. Ama şunu söylemem lazım, ev tipi I P L'lerde enerji çok düşük olduğu için güvenli diyebiliriz. Yani kullanırken çok fazla korkmanıza gerek yok ama yine de dikkatli olmak lazım. Kullanım kılavuzuna uygun kullanmanız gerekiyor. Gelelim diğer bir bana sıkça sorulan soruya. Peki bu cihazlar hiç mi işe yaramıyor? Ne kadar etkili? Arkadaşlar hiç işe yaramıyor demek olmaz. Tabii ki de işe yarıyor ama düzenli ve uzun yıllar kullanmayı gerektiriyor. Bizim kliniklerde kullandığımız lazer epilasyon cihazları çok daha yüksek enerjili, dalga boyları net, direkt kıl köküne kalıcı hasar vermeye yönelik çalışıyor. Bunlar ne yapıyor demiştik? Kıl köklerini dinlenme evresine, yani uykuya geçiriyor. İşte kılların geç çıkmasını sağlıyorlar. Zamanla ve düzenli kullanıldığı zaman ne yapıyorlar? Kılların yüzde elli ila yetmişini inceltiyor ve azaltıyor. Çalışmıyor demek haksızlık olur. Ama profesyonel cihazlardaki gibi de bir etki beklememek lazım.
Şimdi bunları kullanmaya başladınız. İşte yüzde yetmiş kıllarınız azaldı. Belli bir süre sonra, örneğin bir buçuk yıl sonra bıraktınız. Ortalama iki dört ay sonra kıllar ne yapacak? Uyku evresindeydi. Uyku evresinden <laughs> uyandı. Tekrardan çıkmaya başlıyor. Özellikle hormonal ya da genetik olarak tüylenmeye yatkınsanız kıllar daha hızlı geri çıkar. Ama eskisinden daha kalın çıkmaz. Ne demiştim ben? Güvenli bir cihaz demiştim. Eğer siz tutup yüzünüze, göğsünüzdeki ayva tüylerinizi uygulamazsanız sıkıntı yaşamazsınız. Kalıcı bir sonuç istiyorsanız eğer kesinlikle kliniklerde uygulanılan profesyonel lazer cihazlarını tercih etmeniz gerekiyor. Eğer geçici bir rahatlama istiyorsanız ev tipi I P L de sizler için uygun. Klinik lazerler ile farkı ne? Şimdi arkadaşlar klinik lazerler yani Alexandrite, diyot, endiyag lazerlerde biz tedavinin dozunu öncelikle cilt ve tüy analizi yaparak belirliyoruz. Ve bunlardaki lazer ışını direkt kıl köküne kalıcı hasar veriyor. I P L'de ne yapıyorduk? Kalıcı bir hasar vermiyordu, kılları uykuya alıyordu. Ve klinik lazerlerde daha hızlı sonuçlar elde edilirken I P L'de rahatlama için cihazın düzenli, daha sık ve uzun süre kullanılması gerekiyor. Klinik lazerler yapıldıktan ve kalıcı kıl kaybı sağlandıktan sonra kıllarınızın tekrar çıkma olasılığı yok denecek kadar azdır. Sadece işte yılda bir kez ya da iki yılda bir kez ufak rötuş seansları gerekebilir ama ev tipi I P L'leri kullanmayı bıraktığınız zaman kıllarınız en geç dört ay sonra özellikle tüylenmeye de yatkınsanız geri çıkar. Peki ev tipi I P L'ler kimler için uygun? Kimler bu cihazlardan fayda görür? Öncelikli olarak açık ten rengine sahipseniz, koyu ve kalın kıllara sahipseniz ve düzenli kullanabilecekseniz sizler için uygun. Ancak düzenli kullanamayacaksanız ve hormonal bir tüylenme probleminiz varsa, ten renginiz koyuysa, kıllarınız açık renkteyse sizler için uygun değil. Yine ayva ve ince tüylere sahipseniz bunlar için kullanmanızı pek fazla önermiyorum. Kullanırken dikkat edilmesi gereken iki önemli nokta var. Birincisi, koyu tenliyseniz ben kullanmanızı çok fazla önermiyorum. Lekelenmeye neden olabilir. İkinci konu ise yüzünüze kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Ancak illa kullanacaksanız mutlaka ışıktan koruyucu bir gözlük takmanızı öneriyorum. Toparlayacak olursak alalım mı almayalım mı? Şimdi arkadaşlar bu cihazlar sizi oyalamıyor ama mucize de yaratmıyor. Kalıcı bir rahatlık için her zaman normal kliniklerde olan lazer epilasyon cihazları daha mantıklı. Daha hızlı sonuç veriyorlar. İşte başkası tarafından uygulanıyor. Mesela ev tipi I P L'leri sırt gibi bölgelere uygulamak birazcık daha zor. Normal klinikte olan profesyonel lazer Cihazları ortalama bir, bir buçuk ay arayla yapılırken I P L'ler haftada bir iki kez kullanılması gerekiyor gibi. E bir de evde yapılan I P L cihazlarında cihazı kullanmayı bıraktığınız zaman kıllar uykudan uyanıyor ve geri çıkıyor. Benim size şahsi tavsiyem öncelikli olarak kıllarınızdan profesyonel lazer epilasyon cihazlarıyla kurtulmanız, sonrasında işte yılda bir kez ya da iki yılda bir kez tekrar lazer epilasyona gitmeniz gerekiyordu tek tük çıkan kıllar için. Belki şey diyor olabilirsiniz, ben tekrar herhangi bir kliniğe gitmek istemiyorum. Kalan kıllar için kendim evde düzenli olarak I P L uygulayayım diyor olabilirsiniz. Ara ara tek tük çıkanlar için evde I P L sistemlerini kullanmayı tercih edebilirsiniz. Sadece beklentiniz doğru olmalı. Kökten çözüm istiyorsanız kesinlikle profesyonel lazer epilasyon yaptırmanız gerekiyor. Umarım kafanızdaki tüm sorulara cevap verebilmişimdir. Bu arada aranızda ev tipi I P L kullanan var mı? Hangi markaları kullanıyorsunuz? Memnun musunuz? Ne gibi bir süreç geçirdiniz merak ediyorum. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü yorumlarda güzel bir bilgi paylaşımı oluyor. Ve son olarak videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.